Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
I'm crying 'cause I love you.
Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Fondöten <laughs> sağ olsun şu an. Ayrıca çok zenginim.
Ayrıca çok güzelsin.
Evet, bir daha söyle.
Çok güzel.
Arkadaşlar, aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben seviyorum da.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla, sor Leyla, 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 sana mecbur Leyla.
Buyurun benim, bir şey mi dedim? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen yazık.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mezdeki. Mezdeki. Mezdeki.
Biliyorsan edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim.